Aynı gün teslimat, bölge ekleme ve düzenleme eğitimine hoş geldiniz. Aynı gün teslimat süreçlerinizde aktif, pasif bölgelerinizi görüntülemek ve düzenleme yapmak için satıcı panelinizin sağ üst bölümünde yer alan mağaza isminize tıklayarak ardından gönderim bölgeleri butonuna tıklayın. Gönderim bölgeleri sayfasında tümü ve aktif, pasif bölgeleriniz bu alanda listelenecektir. Tümü butonuna tıklayarak aktif ve pasif statüde bulunan bölge kırılımlarınıza ulaşabilir, arama butonunu kullanarak bölge ID ve mahalle ismiyle arama sağlayabilirsiniz. Liste içerisinde bölge, bölge ID, bölge uzaklığı, son sipariş alım saati ve bölge durumu yer alacaktır. Durum alanından bölgenin statüsünü kontrol edebilir, sağda bulunan 3 nokta ikonuna tıklayarak bölgeyi düzenleyebilir veya pasife alabilirsiniz. Aktif statüde bulunan bölgelerinizi filtrelemek için aktif seçeneğini işaretleyin. Bu sayfada tümünü seç, ardından pasife al butonuna tıklayarak sayfa içerisindeki tüm aktif bölgelerinizi kolaylıkla pasife alabilirsiniz. Sayfa içerisinde en fazla 20 bölge listelenmektedir. Tümünü seç butonuna tıklamanız durumunda sayfa içerisindeki 20 bölgenin tamamı seçilecektir. Aktif statüde bulunan bölgelerinizi pasif yapmak için ise bölge isminin solunda yer alan butona tıklayarak bu alandan pasife al seçeneğini işaretleyin. Bu statüde yer alan bölgelerinizde düzenleme yapmak istemeniz durumunda ise 3 nokta butonu üzerinden düzenle butonuna tıklayabilirsiniz. Açılan sayfa içerisinde bölge uzaklığı ve son sipariş alım saatini değiştirerek kaydet butonuna tıklayabilirsiniz. Pasif statüde bulunan bölgelerinizi filtrelemek için ise pasif seçeneğini işaretleyin. Bu sayfada tümünü seç, ardından aktifleştir butonuna tıklayarak sayfa içerisindeki tüm pasif bölgelerinizi kolaylıkla aktif hale getirebilirsiniz. Pasif statüde bulunan bölgelerinizi aktif yapmak için ise bölge isminin solunda yer alan butona tıklayarak aktifleştir seçimini işaretleyin. Bu statüde yer alan bölgelerinizde düzenleme yapmak istemeniz durumunda ise 3 noktadan düzenle butonuna tıklayın. Açılan sayfa içerisinde bölge uzaklığı ve son sipariş alım saatini değiştirerek kaydet butonuna tıklayabilirsiniz. Var olan bölgelerinizde tanımlı son sipariş alım saatini değiştirebilir veya daha erken bir saate güncelleyebilirsiniz. Örneğin son sipariş alım saati 15.00 olan bir bölge için 15'ten erken bir saate güncelleme yapabilirsiniz. 15'ten geç bir saate güncelleme yapmak istemeniz halinde ise satıcı panelinizin sağ üst bölümünde yer alan Çiçek Sepeti Destek Ekibi butonuna tıklayarak konuşma başlatın ve ardından aynı gün teslimat süreçleri başlığı üzerinden taleplerinizi oluşturabilirsiniz.
Aynı gün teslimatta gündüz 12-18.00 ve akşam 18-22.00 olmak üzere iki farklı gönderim saat aralığı bulunmaktadır. Gündüz veya akşam gönderim bölge ağınıza yeni bir mahalle, semt, şehir kırılımı eklemek için sağ üstte bulunan Bölge Ekle butonuna tıklayın. Açılan sayfa içerisinde öncelikle il seçimini gerçekleştirin. Arayın butonuna tıklayarak seçim yapacağınız ili kolaylıkla bulabilirsiniz. Ardından seçimini yaptığınız ile ait ilçeler listelenecektir. Liste içerisinde en fazla bir ilçe seçimi yapabilirsiniz. Ardından mahalle seçiminde tümünü seç butonuna tıklayarak tüm mahalleleri ekleyebilir veya liste içerisinden mahalle seçimi yapabilirsiniz. Bu adımda arama butonunu kullanarak kolaylıkla seçim yapmak istediğiniz mahalleye ulaşım sağlayabilirsiniz. Yakın, orta, uzak, orta uzak ve orta orta bölge olarak 5 farklı bölge uzaklığından birini seçebilirsiniz. Yeni bölge tanımlaması yaptığınızda satıcı panelinizde kayıtlı var olan bölge uzaklığına ait yeni mahalle, semt, şehir ve son sipariş alım saati bilgisini ekleyebilirsiniz. Satıcı panelinizde tanımlı olmayan bir bölge uzaklığı için bölge eklemek istemeniz durumunda sayfa hata verecektir. Yeni bir bölge uzaklığı oluşturmak istemeniz halinde ise Çiçek Sepeti Destek Ekibi, Konuşma Başlat, Aynı gün kurye teslimatı süreçleri konu başlığına uzaklık için belirleyeceğiniz son sipariş alım saatini de ileterek talep oluşturmanız gerekecektir. Ardından seçimini yaptığınız bölge uzaklığı için ilgili sayfada bölge ekle ekranına gelerek bu alandan yine il, ilçe ve mahalle seçimlerinizi yaptıktan sonrasında son sipariş alım saatinizi belirleyebilirsiniz. Gündüz son sipariş alım saati aynı gün 18.00'a kadar teslim edeceğiniz siparişler için alacağınız siparişin en son saat kaç olabileceğini ifade eder. Akşam son sipariş alım saati ise aynı gün 22.00'a kadar teslim edeceğiniz siparişler için alacağınız siparişin en son saat kaç olabileceğini ifade etmektedir. Siparişin müşteriye son teslim saatinden en az 2 saat önce olacak şekilde son sipariş alım saati belirlemenizi öneririz. Aynı uzaklıktaki bölgeleriniz için son sipariş alım saatiniz de aynı olmalıdır. Örneğin, yakın bölge için belirlediğiniz son sipariş alım saati 14.00 ise tüm yakın bölgeler için son sipariş alım saatiniz 14.00 olmalıdır. Bununla birlikte dilerseniz farklı uzaklıktaki bölgeler için aynı son sipariş alım saatini de belirtebilirsiniz. Örneğin yakın bölgeleriniz için son sipariş alım saatiniz 14.00 ise orta ve uzak bölgeleriniz için de son sipariş alım saatiniz 14.00 olabilir. Farklı uzaklıklar için farklı son sipariş alım saati belirlenmelidir gibi bir kural bulunmamaktadır.
Son sipariş alım saati mutlaka siparişin son teslim saatinden önce olmalıdır. Bu sebeple seçim yaparken bölge ağınıza ve teslimat hızınıza göre son sipariş alım saatinizi belirleyerek Kaydet butonuna tıklayabilirsiniz. Bölge ekle adımı üzerinden eklediğiniz yeni bölgeler için servis gönderim ücreti tanımlaması yapılmayacaktır. Servis gönderim ücreti tanımlamak istemeniz durumunda Çiçek Sepeti destek ekibi, ardından konuşma başlat ve aynı gün kurye teslimatı süreçleri konu başlığına talep oluşturmanız gerekmektedir. Bölge ekleme ve düzenleme eğitimini tamamladınız.